Onları gerçekten böyle bir ekip zannettim. Kendi içlerinde bir karar aldıklarını zannettim.
İlayda'nın gitmesi kesinleşmiş oldu. Ünlüler takımında mücadele edecek.
Kızı direkt dışlamışlar. O kadar bizim gözümüzü kan bürümedi yani. Biz öyle insanlar değiliz.
Herkes canım benim kalp kırılıyor çünkü kalp.
Konuşma bu kadar nasıl büyüdü ben onu anlamadım. Çok fazla alınganlık gösteriyorsun. Tamam benim de kırık. Açık hani
Sen zaten kendini o kadar ön plana atıyorsun ki söylememize
Ayşe, aynen.
ön plana atmak.
gerek yok.
Survivor'ın zor parkurlarından biri. İsmail unuttu. Yarışmacılar her şeyi unuttu. Neler oluyor Survivor'da? Steven düştü. Barış düştü. Barış yine düştü. Kuşlar çok önemli. Emin içinden çıktı. Yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitme adayı olacak.
Survivor bu akşam T V sekizde.